Programlar ikiye ayrılıyor. Mimari programlar ve mimari olmayan programlar. AutoCAD gibi mimarların çok sık kullandığı, hatta en çok kullandığı program olan AutoCAD bile mimari bir program değil. Aynısını SketchUp ve Max için de söyleyebiliriz. Bütün bunların hiçbiri mimari bir program değil. Hepsi mimarların çok sık kullandığı programlardır ama bunlara mimari program diyemeyiz. Bunlar sadece mimarların çok sık kullandığı çizim programları. E peki mimari program ne demek? Mimari program yapı elemanlarını tanıyan program demek. Yani şöyle bir örnek vermek gerekirse, bunu daha önceden de bahsettik ama burada da bir kez daha anlatmak istiyorum. E, AutoCAD'de plan düzleminden bahsediyorum. Kapı çizmek istediğimde kapının kasasını çiziyorum, diğer kasasını çiziyorum ve kanadını çiziyorum. Sonrasında kesik kesik yay biçiminde kapının açılış yönünü gösteriyorum. Sonra bunu ya grupluyorum, ya blokluyorum, ya layer'a taşıyorum ve buna kapı diyorum. E bunun kapı olduğunu kim biliyor? Teknik çizim okumayı olan bizler biliyoruz. Bizim dışımızda kim biliyor? AutoCAD bunu biliyor mu? Bilmiyor. AutoCAD'in bundan haberi var mı? Yok. Ama Revit gibi bir mimari program kapının kapı olduğunu biliyor, döşemenin döşeme olduğunu biliyor, duvarın duvar olduğunu biliyor. Yani ben kapıyı getirip döşemeye koymak istediğimde hayır, bana göre döşemede kapı olmaz, kapıyı koyamazsın diye yorum yapabiliyor Revit ya da mimari bir program. Ya da zemin kata çatı çizmek istediğimde hemen ekrana bir uyarı çıkıyor. Bak sen zemin kata çatı çiziyorsun. Belki özel bir tasarım yapıyorsun, bilmiyorum. Çizmek istersen devam etmene izin veririm ama seni uyarıyorum, zemin kata çatı olmaz bana göre diye uyarıda bulunuyor. Ama AutoCAD için aynısını söyleyebilir miyiz? Yani ben zemin kata çatı çizmek istediğimde AutoCAD ne zemin katı biliyor, Revit gibi mimari bir program gibi, ne çatıyı biliyor. Sadece ben ne çizersem o çizgiler bütününe ne dersem onu biliyor, onu tanıyor. O yüzden mimari program demek yapı elemanlarını tanıyan program demek. Sektör artık çok değişti, çok gelişti. Önceden iki boyutlu çizimlerle her şey halloluyordu. Yani plan kesit görünüşlerle yapıyı ifade edebiliyorlardı. Sonrasında bu yetmemeye başladı ve aksonometrik çizimler devreye girdi. Aksonometrik çizimler de iki boyutlu çizim sınıfına giriyor bu arada. Ama sonra aksonometrik çizimler de yetmedi. En popüleri üç D Max olan e, üç D Max'ler, SketchUp'lar, Revit'ler devreye girdi ve yapının üç boyutlu modelini görmeye başladılar. E, bu da yetmedi. Sonrasında bunun render'ını alalım. E, biraz daha realistik görelim. O yapının malzemesinin dokusunu daha iyi görelim ya da çevreye birebir oturttuğumuzda nasıl gözükecek bunu görelim dediler. Sonra V-Ray'ler, Corona'lar, Lumion'lar devreye girdi. Yani şimdi iş üç boyuttan da çıktı. Artık dört boyutlu, beş boyutlu, altı boyutlu tasarımlar konuşuluyor sektörde. En başta mimari programlara değinerek girdik. O yüzden bir mimarın bilmesi gereken mimari programlar nelerdir? Onlara değinerek başlayalım. Mimari programları birçok örnek sayabiliriz. En popülerleri Revit, Archicad, Allplan ve Vectorworks ama eminim ki Revit ve Archicad'i hepiniz duymuşsunuzdur. Bu arada Archicad, Archicad nasıl okunuyor tam emin değilim ama ben videonun kalanında Archicad diye devam edeceğim. Ne olursa olsun bir tane mimari program kesin öğrenin ama hangisini öğrenmeliyim derseniz en kolay hangisine ulaşıyorsanız onu öğrenin. Arkadaşlarınız hangisini kullanıyorsa onu öğrenin. Hangisinin kaynağı elinizin altında hazırsa onu öğrenin. En kolay hangisine ulaşıyorsanız onu öğrenin.
Çünkü hepsinin temel kullanım mantığı aynı. Bir tanesini öğrenince diğerlerini de çok rahat öğreneceksiniz. Ama tabii bilenleriniz vardır. Ben Revit'ciyim. Benim şahsi tavsiyem Revit olur. Ee, sebebi şu. Bir kere daha yaygın bir program. Yani dünya geneline baktığımızda daha çok kullanılıyor ve Autodesk'in bir ürünü. Şimdi bunların ne avantajı var? Daha yaygın olmasının şu avantajı var. Öğrenmek için daha fazla kaynak bulabilirsiniz demek. Ve illa ki sorun yaşayacaksınız. Sorun yaşadığınızda bu sorunu sorabileceğiniz daha fazla kullanıcı var demek anlamına geliyor. Ee, Autodesk'in ürünü olması bizim için ne ifade ediyor? Şimdi şöyle ifade edeyim. İki boyutlu çizimlerde şu an hakim pazar AutoCAD'in elinde. Yani birçok C A D programı var ama hepimiz AutoCAD'i biliyoruzdur. Bu hakim pazarlık olayı sadece bizim ülkemiz için geçerli değil, tüm dünyada geçerli. Yani Japonya'ya da gitseniz, Amerika'ya da gitseniz iki boyutlu çizim olarak AutoCAD'le kendinizi ifade edebilirsiniz. Aynısını üç D Max için de söyleyebiliriz. Yani bir dönem popülerliğini kaybetse de hala hakim pazar konumunda üç D Max. Yani ben yine aynı şekilde Japonya'ya da gitsem, Avusturya'ya da gitsem, Amerika'ya da gitsem üç D Max'te üç D modelimi bir şekilde sunabilirim, gösterebilirim ya da başka bir şeye çevirebilirim. AutoCAD de üç D Max de Autodesk'in ürünü. Şimdi hepsi aynı firmanın ürünü olunca ki diğer programlar arasındaki uyumluluk bizim için çok önemli oluyor. Yani benim Revit'te çizdiğim bir proje, bir model AutoCAD'e kolay aktarılıyorsa ya da Max'e kolay aktarılıyorsa bu beni de evrensel yapar. Yani evrensel iki tane programla çok uyumlu çalışması benim kullandığım programı da evrensel yapar ve işlerimi daha kolay yapmamı sağlar. Üçü de Autodesk'in ürünü olduğu için o yüzden ben Revit'i tercih ediyorum. O yüzden bir mimarın bilmesi gereken mimari program konusunda benim şahsi tavsiyem Revit olur. Şimdi gelelim iki boyutlu programlara. Şimdi ne olursa olsun, isterse devri geçmiş olsun, isterse okulunuzda kullanılmıyor olsun, isterse çalıştığınız şirkette kullanılmasın, bir mimarın AutoCAD bilmeme ihtimali yok. Çünkü az önce de bahsettim, iki boyutlu teknik çizimlerde dünyada hala en çok kullanılan C A D programı AutoCAD. C A D dediğimiz şey Computer Aided Design, yani bilgisayar destekli tasarım. Yani dünyanın neresine gidersek gidelim AutoCAD ile derdinizi anlatabilme lüksünüz olur. İstediğiniz kadar B I M bilin, Revit bilin, Archicad bilin, SketchUp'ta, Max'te üç D modeller çıkartın ya da animasyonlarla imalat şemaları çıkartın. İşin sonunda alüminyum doğramacı, imalatçı, üretici C N C tezgahını D W G'ye verecek. Evet, Revit AutoCAD'e çok adapte, çok uyumlu, çizimlerinizi çok kolay aktarabiliyorsunuz ama AutoCAD'i bilmeme lüksünüz yok arkadaşlar. Yani bana göre bir mimarın AutoCAD bilmemesi kabul görür bir şey değil. O yüzden bir mimarın bilmesi gereken iki boyutlu programlar başlığında benim oyum AutoCAD'e gidiyor. Evet, mimari programa değindik. Bir mimar mutlaka bir mimari program bilmeli dedik. Sonrasında iki boyutlu çizimlere de girdik. AutoCAD kesinlikle bilinmeli dedik. Sıra geldi üç boyutlu programlardan. Bir mimarın bilmesi gereken üç boyutlu çizim programı nelerdir? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Bir mimar günümüz mimarlık sektöründe bilgisayarlar, teknoloji bu kadar her şeye hakimken kendi fikrini, tasarımını, düşüncesini üç boyutlu olarak ifade edebilmeli diye düşünüyorum. El çizimiyle kendini ifade eden mimarları saygıyla alkışlıyoruz tabii ama bilişim çağında iş üreten bir mimar bilgisayar ile de üç boyutlu olarak kendini ifade edebilmeli. Ama ben üç boyutlu çizim programlarını ikiye ayırıyorum.
Bir modelleme programı, iki render programı olarak. Önce modelleme programına bakacak olursak, iki boyutlu çizim programları arasında hakim pazar nasıl AutoCAD dediysek, üç boyutlu çizim programları arasında da üç D Max için aynısını söyleyebiliriz. Ama tıpkı AutoCAD'deki gibi üç D Max için e, olmazsa olmaz diyemem. Çünkü modelleme anlamında, özellikle mimari modelleme anlamında işler öyle bir noktaya gitti ki artık modelleme programının bir önemi kalmadı. Ve mimari modelleme anlamında da üç D Max'i ben çok hantal buluyorum. Yani önemli olan modeli en hızlı çıkartacağımız üç D modelleme programı diyebiliriz. Ben şimdi size bir sürü üç D modelleme programı sayacağım. İçlerinden hangisini biliyorsanız ya da hangisi kolayınıza geliyorsa onu öğrenin. Dediğim gibi önemli olan render programı. Artık genel olarak modellemeyi neyle yaptığınızın bir önemi kalmadı. Render'ı neyle aldığınızın bir önemi var. O yüzden dediğim gibi önemli olan render programı olduğu için bir sürü modelleme programı sayacağım. üç D Max, SketchUp, Revit, Rhino, Cinema dört D, Blender, AutoCAD üç D gibi birçok şey sayabiliriz. En yaygın olanlar bunlar. Ama bunların arasında benim mutlaka öğrenilmeli sıralamam şu şekilde. Bir Revit, çünkü Revit'in birçok kullanım amacı var. üç D sadece, üç boyut sadece bunlardan biri. Diğer özelliklerini kullanmasanız bile mimari modelleme olarak diğer modelleme programlarından kat kat daha hızlı olduğunu göreceksiniz. O yüzden en hızlı mimari modelleme programının Revit olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim. Modelleme programı olarak benim iki numaramda SketchUp var. Çünkü özellikle kütle modellemeyi SketchUp'tan daha hızlı yapan bir program yok. Elbette SketchUp'ın derinine inmek isterseniz çok detaylı ama ben derinine inmek istemiyorum derseniz bile sadece üç beş komutla çok rahat bir şekilde kendinizi ifade edebilecek kütle modelleri oluşturabiliyorsunuz. Yani çok kolay modelleme yapabiliyorsunuz ve öğrenmesi çok kolay. Fikrinizi hızlı bir şekilde ifade etmek için bulunmaz nimet. Ayrıca üç D Warehouse gibi inanılmaz bir depo var. E, mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Bana göre bu ikisini bilmeniz mimari modelleme anlamında yeterli. Ama bir üç numara da yazmak gerekir diye düşünüyorum. üç numara yazabileceğimiz bir sürü aday var. Rhino'yu da yazabiliriz. Archicad türevi bir şey de yazabiliriz. Ama üç D Max'i yazmazsam çok ayıp olur diye düşünüyorum. Yine de çok yaygın olduğu için üç numarayı üç D Max'e verelim. Ama dediğim gibi Revit ve SketchUp modelleme anlamında sizin ihtiyacınızı fazlasıyla karşılayacak. Ama sektörün de kas hafızası gibi Max hafızası var. üç boyutlu modellemede alışkanlıklardan dolayı üç D Max hala çok popüler. Sektörde bilinirliği devam ettiği için opsiyonel olarak Max'i de öğrenmenizi tavsiye ederim. Gelelim üç boyutlu çizim programlarından render programlarına. Bana bu konuda sürekli soru geliyor. V-Ray'e gerek var mı? Lumion mu öğreneyim? Twinmotion mı? Abi D beş diye bir şey ya da D beş diye bir şey çıkmış, gördün mü? Vesaire vesaire. Şimdi render için hiç kafanızı karıştırmayın. Detaylı anlatmamı isterseniz ayrı bir video çekerim ya da başka bir zaman canlı yayın yaparız bu konuyla ilgili. Ama iki şey söyleyip geçeceğim. Bir Lumion, iki Corona. Şimdi tepkileri duyar gibiyim ama hemen açıklayayım. Bana göre bir mimarın Lumion'u ya da Lumion türevi bir G P U render programını e, bilmeme ihtimali yok günümüz dünyasında. Render programları ikiye ayrılıyor. Bir C P U render, bir de G P U render dediğimiz iki ayrı kategoride değerlendiriyoruz render programlarını. O yüzden iki ayrı kategorideki birer render programını öğrenmeniz benim tavsiyem olur. Yani bir C P U bir G P U render programını öğrenmeniz yeterli olur.
Hatta öğrenciyseniz C P U render programına gerek bile yok. Sadece G P U render programı yeterli olur. C P U dediğimiz işlemci tabanlı render alan program. G P U dediğimiz ekran kartı temelli render alan bir program. E, temel farklılıkları var tabii ki de. Ama bir öğrenci için ekran kartı temelli yani G P U türevi bir render programı öğrenmek yeterli olur. G P U türevi render programı dediğimiz şey aslında Lumion, Twinmotion, D beş, bu aralar yavaş yavaş popüler olan Chaos Vantage gibi, e, programları G P U render'a sayabiliriz. C P U render dediğimizde V-Ray, Corona gibi render programları. O yüzden ideal olanı bir G P U, bir C P U render programı öğrenmek ama öğrenciler için zaman kıymetli olduğundan dolayı sadece bir G P U render programı da öğrenmeniz yeterli olur. Şimdi Lumion ve benzeri bir programı neden öğrenmeliyiz derseniz bir, çok hızlı render alıyor. İki, çok hızlı render aldığı için animasyon yapabiliyoruz. Üçüncüsü de dünyanın en büyük yüz mimarlık şirketinin yetmişi Lumion'u kullanıyor. Özellikle öğrenci olan arkadaşlarımız varsa aramızda onlar kesinlikle Lumion'u öğrenmeli. Hatta öğrenciyken Lumion dışında diğer render programlarını öğrenmeseniz de olur. Çünkü sizin için önemli olan projeyi ifade edebilmek, hızlı bir şekilde ifade edebilmek. O yüzden siz realistik render için bence çok vakit ayırmanıza gerek yok. Benim tavsiyem G P U render programlarından da Lumion'u öğrenmeniz. Çünkü öğrenciyken Lumion'u öğrenirseniz öğrenciliğiniz bittiğinde, sektöre girdiğinizde Twinmotion'ın, D beşin ya da D beşin sektörde o kadar bir karşılığı yok. E, Lumion daha yaygın, daha karşılığı olan bir program. O yüzden en azından sektörde karşılığı olan bir programı öğrenerek, e, öğrencilikte bir adım atmış olursunuz. E peki bu kadar G P U render'ı Lumion'u övdükten sonra neden git bir de C P U render, V-Ray ya da Corona öğren diyorsun? Sebebi şu: animasyon ve dış mekan renderlarını Lumion'da çok rahat, çok kolay ve çok hızlı bir şekilde hallediyoruz. Hatta dış mekan renderlarında Corona ve, e, V-Ray'i aratmıyor. Dış mekanda Lumion iyi değil diyen Lumion kullanmayı bilmiyordur. Sadece modeli, e, Lumion'a alıp birkaç tane malzeme atıp render tuşuna basmayı biliyordur. E, iyi hazırlanmış bir Lumion sahnesi efektleriyle, çevresiyle birlikte V-Ray ve Corona'yı aratmaz dış mekanda. Animasyon özelliği V-Ray ve Corona ile kıyaslanmaz zaten, o kadar iyi. Ama gel gör ki iç mekanda çok fena patlıyor Lumion. Yani her şey bu kadar mı plastik çıkar? Ray Tracing denen bir olay var. Sonra uzun uzun bahsederiz ama o Ray Tracing denen olay yüzünden Lumion'da iç mekanda çok fena patlıyoruz. Yani doğal ışık alan bir iç mekanda yine bir nebze kurtarabiliyoruz ama tamamen kapalı, yapay ışıklarla aydınlatmak zorunda kaldığımız bir iç mekanda, e, Lumion çok plastik çıkıyor. Yani V-Ray ve Corona tartışmasız iç mekanda net daha iyi. O yüzden iç mekan renderlarında tavsiyem C P U render, yani V-Ray ya da Corona. Dış mekanda ve animasyonda Lumion. Ki V-Ray ve Corona arasında da benim tercihim Corona'dan yana olur. Çünkü Corona V-Ray'in gereksiz bütün özelliklerinden arındırılmış hali gibi. Hem öğrenmesi çok kolay hem kullanması çok kolay. E, C P U render olarak mutlaka Corona'yı tavsiye ederim. Yani, yani toparlarsak bu render kısmını bir G P U bir C P U dedik. Yani bir Lumion bir Corona öğrenmek yeterli olur. Ve tekrar söylüyorum, öğrenciler sadece Lumion öğrense de yeterli. Şimdi gelelim ek programlara. Resim ve video düzenleme programı bilmeniz de çok önemli arkadaşlar. Pafta oluşturma, post prodüksiyon ya da en basiti arka planı silme vesaire gibi işlemler için Photoshop olmazsa olmaz resim düzenleme aracımız. Video düzenleme için de Premiere Pro bu işin kralıdır tabii ki de ama benim tavsiyem Camtasia olacak.
Camtasia'da çok basit bir şekilde videolarınızı kurgulayabilirsiniz, animasyonlarınızı kurgulayabilirsiniz, logo ekleyebilirsiniz, yazı geçişleri, bilgilendirme geçişleri çok rahat yapılıyor. Video kaydı almanızı da sağlıyor. Yani bir animasyon render aldınız, başına adınızı soyadınızı yazabileceğiniz bir intro dediğimiz kısım. Ortada işte animasyon, çok bloklu bir animasyon aldıysanız işte idari bina, ticari alanlar vesaire gibi yazılarınızı falan yazabileceğiniz, en sonunda da bir outro, isim soyisim ya da firmanızın logosunu vesairesini koyabileceğiniz ve bunları çok rahat yapabileceğiniz bir program Camtasia. Efektler falan da çok kolay yapılıyor. O yüzden benim tavsiyem video düzenleme aracı olarak Camtasia olur. Şimdi olmazsa olmaz listemizi toparlayalım. Ben tabii ki de listeyi kendime göre toparlayacağım. Yani bir mimarın bilmesi gereken programlar nelerdir? İki boyutlu çizim programları için benim listemin bir numarası AutoCAD. Üç boyutlu modelleme programları için SketchUp, render ve animasyon programları için Corona ve Lumion, mimari program için de Revit. Aldığımız render'ı ve paftayı düzenlemek için Photoshop, animasyonu düzenlemek için de video kurgu programı Camtasia. Bana göre bir mimarın bilmesi gereken programlar bunlar. Tabii ki de bunları neye göre derledim? Hem ülkemizde hem dünyada mesleğini rahatça yapabilecek donanıma sahip olabilmek için asgari düzeyde bunları bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Word, Excel, PowerPoint falan da çok derine inmeseniz de herkesin bilmesi gereken programlardan zaten. O yüzden onlardan bahsetmeye gerek duymadım. Sektöre göre, bana göre bir mimarın bilmesi gereken programları listeledim. Ama bir kere her şeyden önce hangi alana yöneleceğinizi belirlemeniz lazım. Ona göre öğrenmeniz gereken programlar çok farklılık gösterecek. Örneğin tasarımcı mimar mı olacaksınız yoksa şantiyeci mimar mı? Soru bu kadar basit de değil. Tasarımcı mimar olacaksan ne tür tasarımlar yapacak? Çünkü parametrik tasarımlar yapmak istiyorsan yazılım dili bile öğrenmen gerekecek. Ya da üç D tasarımcı mı olacaksın? Ona göre texture için, post production için, post prodüksiyon için öğrenmen gereken bir sürü program listeye yazabiliriz. Ya da yapı bilgi modellemesiyle B I M'le mi ilgileneceksin? B I M'de ne yapacaksın? Tasarımcı mı olacaksın? Modelci mi olacaksın? Yoksa maliyet kısmında mı çalışacaksın? İmalat resimlerini kim hazırlayacak? Yoksa yönetici olup, B I M manager olup bütün orkestrayı mı yönetmeyi hedefliyorsun? Tüm bunları kafanızı karıştırmak için söylemiyorum. Uygulama projesinden iç mekana, şantiyeden restorasyona, üç boyutlu modellemeden B I M'e yani yapı bilgi modellemesine kadar bir sürü alan var. Ne kadar erken karar verirseniz o alanda yoğunlaşıp o alanda birikim edinip uzmanlaşmanız o kadar çabuk olur. Kendimden örnek vermek gerekirse restorasyonda taşları tek tek derzlerine kadar çizme aklım almıyor. Ama yine aynı ben uygulama projesinde tuvalet fırçasını koyacağı yere kadar çiziyorum. Bir başkasına da bu akıl almaz geliyor. Sizin gibi izleyicilerimizden biri Instagram'dan mesaj attı. Kafasının çok karışık olduğunu, mimarlık okuduğunu, öğrenci olduğunu ve bölümü bırakmayı düşündüğünü söyledi. Kendisiyle biraz sohbet edince fütüristik tasarımlara ilgi duyduğunu ve Rhino'yu iyi kullandığını öğrendim. E, yat tasarımının bu becerilerine uygun olduğunu düşünüp yat tasarımcılığını araştırmasını tavsiye ettim. O da baktı, hoşuna gitti ve bunu düşüneceğini söyledi. Tüm bunlardan gözünüzü korkutmak için değil, fikriniz olsun diye bahsediyorum. Bunlar biraz uzmanlık alanına giriyor. Ama uzmanlık alanına girmeden temel olarak bir mimarın öğrenmesi gerekenler yok mu? Elbette var ve onu da liste olarak sunduk. Sizin bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Siz de mimarın bilmesi gereken programlar arasında olmazsa olmaz listenizi sıralayın. Yorum kısmında yazın, orada tartışalım.
Videoyu sevdiyseniz neden sevdiğinizi, sevmediyseniz neden sevmediğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videoyu beğenin, böylece daha fazla insanın önüne çıkmış olacak ve daha fazla insan faydalanmış olacak. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.